Manzum bir hikayeden alınan bu dizeler hangi şairimize ait olabilir diye soruluyor. Manzum hikayeler olay merkezli metinlerdir. Şiir olmasına rağmen olay, zaman, mekan, kişi bağlantısı kuran metinlerdir. Edebiyatımıza Servet-i Fünun'da Fikret'le beraber girmiştir, giriş yapmıştır. Mehmet Akif ve Fikret'in manzum hikayeleri olduğunu söyleyebiliriz. Cenab Şahabettin'in, Mahmud Ekrem'in, Ahmet Haşim'in, Abdülhamit Tarhan'ın bu tarzda bir söylemi yoktur. Tevfik Fikret manzum hikaye yazdığı için doğru cevap E seçeneğidir. Bu parça hangisinden alınmış olabilir diye soruluyor. Parçamızda Periveş ve Bihruz Bey vurgusuna dikkat edelim ve bir yalandan serüven ortaya konulmuş. Yani çok yalan vurgusunun çok geçtiği bir metin ortaya konulmuş. Hepsinin yalan olduğu dile getirilmiş. Yani yalanlar üzerine kurulu bir metin ortaya konulmaya çalışılmış Bihruz Bey ve Periveş karakterinden hareketle. Burada Bihruz Bey yanlış batılılaşmayı temsil eden, babasından kalan servetini araba sevdasıyla, gezme, tozma, eğlenme sevdasıyla harcayan miras yedi bir tiptir. Bu tip Mahmut Ekrem'in Araba Sevdası isimli romanından alınmıştır. Dolayısıyla burada ulaşacağımız cevap Araba Sevdası'dır. İlk realist romanımız. İntibah ilk edebi romandır. Namık Kemal'e aittir. Sergüzeşt Sami Paşazade Sezai'ye aittir. Dilber karakteriyle ortaya konulmuştur. Karabibik ilk köy romanıdır. Nabizade Nazım'a aittir. Gulyabani Hüseyin Rahmi Gürpınar'a ait bir romandır. Doğru cevap D seçeneğidir. Altı çizili bölümlerin hangisinde yazım yanlışı yoktur diye soruluyor. İl, ilçe, köy, kasaba adları özel isme ait olmadığı için küçük harfle yazılır. Torul ilçenin adıdır. İlçe özel isme ait değildir. İ küçük olmalıydı. Kuş bakışı ifadesi bir bakış tarzıdır. Dolayısıyla bitişik yazılması gerekirdi. 240 metrelik denilmiş. Burada nokta kullanılmaz. Uluslararası ölçü birimlerinde nokta kullanılmaz. Diğer küçük harfle yapılan kısaltmalarda nokta kullanılır. Metrelik diye kesmeyle ayrılması gerekirdi. Türkiye'nin ve Avrupa'nın derken özel isme getirilen çekim eklerinin ayrılması gerekirdi. Türkiye'nin kesme, Avrupa'nın kesme işareti olmalıydı. Torul Kalesi Çam Seyir Terası ifadesi ise özel isimdir. Bir yerleşim yerinin bir yerin adıdır. Doğru yazılmıştır. Doğru cevap E seçeneğidir. Cümlelerin hangisinde ögeleri ayırmada yanlışlık yapılmıştır diye soruluyor. Cümle ögelerini ayırırken söz öbeklerinin bir bütün olduğunu unutmayalım. Bilgi güçlü kılar. Aklın süzgecinden geçtiği zaman güçlü kılar, bizi güçlü kılar. Uygun görünüyor. Eğitim kolaylaştırır. Eğitim öğrenmeyi kolaylaştırır. Eğitim öğrenmeyi kalıcılaştırır. Eğitim öğrenmeyi kolaylaştırır. İki yüklem var, ortak ögeler var. Öznemiz ve nesnemiz ortak kullanılmış. Doğru görünüyor. Eğitim aşılar, kişiye aşılar, insani özellikler aşılar. Bu da doğru görünüyor.
Özne, dolaylı tümleç, nesne yüklem. Yaratıcılık akıl etmektir. Kimsenin akıl edemediğini akıl etmektir. Bu da doğru görünüyor. A'ya bakalım. Eğitim özümsemektir. Her şeyi ezberlemek değil, öğrenilenleri özümsemektir denilmiş. Eğitim nedir? Eğitim özümsemektir. Eğitim özne. Neyi özümsemektir? Öğrenilenleri özümsemektir. Bu da doğru görünüyor. Eğitim her şeyi ezberlemek değildir ifadesi de ayrı bir yüklem olmalı. Burası yüklem, burası yüklem, eğitim özne, öğrenenler nesne olmalı. Yani bu şekilde ayrılması gerekirdi. Burada ezberlemek değil ayrımı yanlış olmuş. Doğru cevap A seçeneğidir. Anlatım bozukluğu hangisinden kaynaklanmaktadır diye soruluyor. Piknik alanında çocuklar top oynuyor. Biz büyükler de mangalı hazırlıyorduk. Burada dikkat ederseniz iki yüklem var. Oynuyor ve hazırlıyorduk yüklemleri. Burada çekim eklerinin ortak kullanıldığını görüyoruz. Çekim ekimizi dağıttığımız zaman hazırlıyorduk ekini oynuyor'a ekleyeceğiz. Oynuyorduk şeklinde. Ve okuyacağız. Piknik alanında çocuklar top oynuyorduk. Bakın çocuklar özne, biz özne. Biz hazırlıyorduk için uyumludur. Fakat çocuklar oynuyorduk için uyumsuzdur. Demek ki buradaki ortak kullanım özne yüklem uyuşmazlığına, kişi uyuşmazlığına yol açmış. Piknik alanında çocuklar top oynuyordu. Biz mangalı hazırlıyorduk şeklinde bir düzelme olması gerekirdi. Kişi uyumsuzluğundan kaynaklanan bozukluk olduğunu görüyoruz. Doğru cevap E seçeneğidir. Kullanılan anlatım tekniği hangisidir diye soruluyor. Sonra annemgil doğudan yine bu küçük kasabaya gelmişler. Babam avukatlığa başlamış. Onun kara duvarlı çürük evinin karşısındaki bu evi tutmuşlar. Ama bir türlü o iki üç ağacın üstünde güç duran, her an yıkılması beklenen kara evinden çıkamamışlar. Çıkarmamışlar onu. Evinin onarılmasını da istemiyormuş diye devam ediyor. Burada geçmişe dönük bir bağlantı olduğunu görüyoruz. Geçmişe dönük bağlantı kurularak uzun bir süreç özetlenmiş. Bu da bizi özetleme tekniğine götürür. Bilinç akışı tekniğinde, yani şuur akışında bir sayıklama ortaya konulur. Kahramanın iç dünyası, duygu ve düşüncelerinin değişimleri karışık olarak verilir. İç diyalog tekniğinde, iç konuşmada yani karakter duygu ve düşüncelerini dışa vurur. İç monolog tekniği yine iç konuşma tekniği olarak adlandırılır. Geriye dönüş tekniğinde zamansal bir geriye dönüş ortaya konulur. Doğru cevap özetleme D seçeneğidir.
Hangisinin anlatım bozukluğu içinde, ayraç içinde verilen nedenden kaynaklanmamaktadır diye soruluyor. Çizgi ve çocuk filmlerine çok özen gösterilmesi gerekiyor cümlesinde çizgi ve çocuk filmleri ortak bir tamlanana bağlanmış. Çizgi filmleri, çocuk filmleri. Çocuk isim yani ad, çizgi sıfattır. Sıfatla ismin ortak bir tamlanana bağlanması anlatımı bozmuştur. Çizgi filmler ve çocuk filmleri olması gerekirdi. A seçeneği uyumlu görünüyor. Ellerini tutmak ve sonsuza kadar bırakmamak istiyorum cümlesinde. Senin ellerini mi onun ellerini mi belli olmadığı için tamlayan eksikliğinden kaynaklanan anlam belirsizliği vardır. Tamlayan eksikliğini doğru görüyoruz. Doktor mantığıma ters gelen örneklerini, önerilerini dikkate almıyorum. Doktorun mantığıma ters gelen önerilerini demesi lazım. Doktorun önerilerini diye düşünelim. Doktorun önerilerini dikkate almıyorum. Hangi önerilerini? Mantığıma ters gelen önerilerini tamlayan eki eksikliği var. Benim veya senin derken işin demiş. İşindeki in eki senin işin bağlantısı kuruyor. Benimi bağlamıyor. Veya ile bağlanan tamlayanlar işine uymuyor. Benim işim veya senin işin demesi gerekirdi. Ya da bizim işimiz biter bitmez demesi gerekirdi. Burada da tamlanan eksikliği olduğunu söyleyebiliriz. Benim işim diye bir eklenti kurabiliriz. Bunlar uyumlu görünüyor. Bebeğin pomponlu ayakkabısı çok şirindi ve çok yakışıyordu. Burada ortak kullanılan bir ögenin uyum sağlamadığını görüyoruz. Bebeğin pomponlu ayakkabısı güzeldi, şirindi ve bebeğe çok yakışıyordu dememiz lazım. Ona çok yakışıyordu dememiz lazım. Ona ifadesi dolaylı tümleç olduğu için burada dolaylı tümleç eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu var. Özne eklem uyumsuzluğu yok. Doğru cevap E seçeneğidir. Hangisine ötekilerden farklı bir noktalama işareti getirilmelidir? Büyük, yemyeşil çimlerle kaplı bir bahçe demiş. Yüklemsiz olduğunu görüyoruz. Büyük harfle devam ettiğini görüyoruz. Cümle tamamlanmamış. Buraya 3 nokta koyacağız. Eksiltili olduğu için. Bahçede rengarenk çiçekler demiş. Yine devam etmekte büyük harfle. Demek ki eksiltili. Buraya da 3 nokta koyacağız. Bahçenin ortasında köşk biçiminde yapılmış bembeyaz bir ev. Yine eksiltili olduğunu görüyoruz. 3 nokta koyacağız. Sağ köşesinde her zaman oturduğumuz beyaz perdeli oda. Yine eksiltili olduğunu görüyoruz. Oda hem geniş hem de ferah mı? Ferah denilmiş. Oda hem geniş hem de ferah diyor. Yani cümle tamamlandığı için buraya nokta koyacağız. Doğru cevap E seçeneğidir. Diğerleri eksiltilidir. Son cümlemiz eksiltili değildir. Doğru cevap E seçeneğidir. Hangisinin başına makale yazarı sözü getirilemez? Makale yazarı bilgileri dolaylı yollara başvurmadan açık bir şekilde ortaya koyar.
Nesnel bilgi aktarır. Attığı tezleri ispatlamak, belgelendirmek zorundadır. Uzmanlık gerektiren bir yazıdır. Bilgi birikimine sahip olmak durumundadır makale yazarı. Makale yazarı okuyucuyu bilgilendirmek amacıyla yazdığı için dili göndergesel işlevde kullanır. Bunlar doğru görünüyor. Okuyucunun seviyesini düşünerek bazı şeyleri okuyucunun yorumuna bırakmak zorundadır denilmiş. Makalelerde yorum ortaya konulmaz. Okuyucunun seviyesinden ziyade kanıtlanabilen bilgi, ispatlanabilen bir bilgi yapısı ortaya konulur. Yani yorumsuz, açıklayıcı, net bir anlatım ortaya konulur. Doğru cevap A seçeneğidir. Hangisinden kaynaklanan yazım yanlışı burada yoktur diye soruluyor. İstanbul'un Kadıköy ilçesi derken ilçe özel isme ait olmadığı için küçük harfle yazılması gerekirdi. Baktığımız zaman buradan B'ye ulaşalım. 45'ten beri hizmet veren tarihi eser dükkanı denilmiş. Burada tarihi şeker dükkanı derken tarihi nispet iyisidir. Buradaki şapkalı olmalıydı. Yılbaşı için akide şekeri, maketleri, çam ağacı, geyik ve Noel Baba figürleri ile süslendi diyor. Noel Baba da büyük harfle yazılması gerekirdi. Akrabalık adının yazımı yanlıştır diyebiliriz. Baktığımız zaman ilçesinde derken kesme işaretine gerek de yoktur. Çünkü ilçe özel isim değildir. Bitişik olması gerekirdi. Buradan kesme işaretinin kullanımına da ulaşalım. A'ya bir tek birleşik sözcüklerin yazımı kalsın. Doğru cevap D seçeneğidir. Parçanın başına hangisi getirilmelidir? Kendilerinden önceki edebi akımların yüzyıllar boyunca gelişip işledikleri gelenekleşmiş bütün sanat ve edebiyat kurallarına karşıdırlar ve onlarla da alay ederler. Mesela onlarda ferdi bir üslup endişeleri yok. Bu konuda büyük sanatkarlara özenmekten ısrarla kaçınırlar. Dilin kullanımında açık, anlamlı, faydalı olmaya değer vermezler denilmiş. Bunların karşı çıkma eğilimlerini görmekteyiz. Geleneksel sanat anlayışlarına karşı oldukları belirtiliyor. Alay ediyorlarmış onlarla. Ferdi bir üslup endişeleri yok. Büyük sanatkarlara özenmekten ısrarla kaçınıyorlar. Dilin kullanımında değer vermiyorlar açık ve anlamlı olmaya. Dilin kullanımında anlamlı olmaya, açık olmaya önem vermiyorlarsa bilinçaltının verilerinin otomatik olarak dışa vurulduğunu söyleyebiliriz. Sürrealist bakış açısında otomatik bir yapıyla anlaşılması güç bir temel ortaya konulur. Sayıklama tarzında şiirler ortaya konulur. Bunlar herhangi bir akıma da önem vermezler. Empresyonistler izlenimleri yansıtırlar. Sembolistler anlatıma ehemmiyet verirler. Ekspresyonistler dışa vurma önem verirler. Bildiğimiz şeyleri dışa vurduğumuzu aktardığımızı düşünün. Romantikler duygu yükünün ağırlığını dışa vururlar. Doğru cevap sürrealizm D seçeneğidir. Söz edilen sanatçı hangisidir diye soruluyor. Köy romanının önde gelen isimlerinden olduğu belirtiliyor. Köy enstitülü olduğu belirtiliyor.
Sosyalist gerçekçi olduğu belirtiliyor ve Kaplumbağalar, Tırpan, Koca Ren gibi eserlerin yazarı olduğu belirtiliyor. Burada bahsi geçen toplumcu gerçekçi sanatçımız, köy gerçekliğinin eserlerinde vurgulayan sanatçımız Fakir Baykurt'tur. Ağaoğlu, bireyin iç dünyasını ele alan sanatçılarımızdandır. Öğretmen Gafur Büyük Aile, Strasbourg Hatıraları'nın yazarıdır. Leyla Elbir modernist bir yaklaşım ortaya koyan sanatçımızdır. Tuhaf bir kadının yazarıdır. Oktay Akbal, Önce Ekmekler Bozuldu'nun yazarıdır. Tarık Buğra, Küçük Ağa Osmancık Firavun İmanı'nın yazarıdır. Doğru cevap Fakir Baykurt, B seçeneği.